Evet arkadaşlar, size bugün L G K on ya da K dört yüz otuz T R arkadaşlar nasıl yazılım atılır onu göstereceğim. Dosyalarımızı görüyorsunuz yukarıda. Ben bu dosyaların linklerini arkadaşlar yazılımın altında vereceğim. Hepiniz oradan indirip kurabilirsiniz. Ee, Drive'da var yedekleri. Drive'dan size ben linklerini atacağım arkadaşlar. Oradan siz de indirip aynı benim gösterdiğim şekilde indirip kurabilirsiniz. Ee, peki nasıl yazılım atacağız arkadaşlar? Şöyle atacağız. Ee, dosyalarımızı zaten indirdik masa üstüne. Şu dosyayı da alalım masa üstüne. Ee, L G Up dosyamız var arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi dosyalarımız burada. Bu yazılımımız. Bunlar da arkadaşlar L G Up programının setupları. Bir de arkadaşlar L G Up programı ile ilgili K dört yüz otuza yazılım atmak için gerekli olan bir L G Up dosyamız var. Önce L G Up programımızı bir kuralım. Bir kurulsun programımız. Programımız kuruldu zaten. Kısa yolda masa üstüne geldi arkadaşlar. Şimdi devam edeceğiz. Diğer uygulamaları da kuracağız arkadaşlar. Yanında bulunan diğer dosya setup dosyalarını. Onlar da önemli çünkü onlar da gerekli. Onu da kuruyoruz. Ve kabul ettiğimizi söylüyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Kurulumunu bitirsin. Bunlar arkadaşlar L G Up programı için gerekli olan e, dosyalar arkadaşlar. Bunlar bazıları e, direkt telefonla alakalı, bazıları da ek, eklenti olarak şeklinde var. Onu da bir kuralım. K dört yüz otuz arkadaşlar bildiğiniz gibi son yıllarda e, L G'nin sattığı bir cihaz. E, bu cihazlar arkadaşlar e, genellikle hala kullanılmaya devam ediyor. Bu uygulamayı da kuralım. Diğerini de kuruyoruz arkadaşlar. üç tane uygulama kurduk. Bir de arkadaşlar şurada driver dosyası var. Driver dosyasını da çıkartıyorum. Bakın gördüğünüz gibi L G Mobile e, driverları, onu da kuruyoruz. Hepsi hazır olmalı arkadaşlar. Çünkü telefon kurulurken bir dahakine e, telefon taktığımızda tüm driverları görmesini istiyoruz. Onu da next dedik. Bunu da kuruyoruz. Burası biraz bazen uzun sürebiliyor arkadaşlar. Biraz beklemenizde fayda var. Biraz daha bekleyelim. Hemen hemen bitecektir zaten. Evet. Kurulum da tamamlandı arkadaşlar. Ee, onlar zaten kendi otomatikman yükleyecek. Bir de arkadaşlar burada L G Up dosyası var. Bu da arkadaşlar K dört yüz otuza atmak için gerekli olan L G Up eklentilerin tamamını içeriyor. Bunun dosyaları çıkardık arkadaşlar. Klasörü kopyalayacağız bakın. Dışarıdan klasörü kopyalıyoruz. Ve e, diğer programın kurulu olduğu klasörü yükleyeceğiz arkadaşlar bunu. Sağ tuşa tıklayıp özellikler diyoruz. Dosya konumuna getiriyoruz arkadaşlar. Burada bir üst klasörden şuradan yapıştırıyoruz onu arkadaşlar. Bu e, sıkıştırılmış halde arkadaşlar e, diğer kurulmuş dosyanın üzerine kopyalıyoruz bunu. Tümüne evet diyorum. Tümüne kopyalamasını istiyorum. Tekrar devam diyorum. O da kopyalandı arkadaşlar. Buraya kadar her şey tamam. Şimdi programımız hazır. E, yazılım atmaya hazırız arkadaşlar. Zaten yazılım dosyamız bakın üst tarafta beyaz dosya gözüküyor. L G Up programını çalıştırıyoruz.
Yan tarafta telefon da geldi arkadaşlar. Onu da ekranını açtım. Programı çalıştırdık. Gördüğünüz gibi şu an e, bir herhangi bir cihaz gözükmüyor. Model ve komport bölümünde arkadaşlar cihaz bilgisi gözükmüyor. Çünkü telefonumuz bağlı değil. Telefonumuzu bağlamamız gerekiyor. Bağladığımız zaman arkadaşlar burada gözükecektir. Peki nasıl bağlayacağız arkadaşlar? Ee, bunun için şöyle yapacağız. Telefonumuz açık görünüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi cihazımız açık. Önce cihazımızı kapatacağız. Pilini çıkartalım. Pilini çıkartacağız arkadaşlar. Ee, şöyle ve yerine takıyorum tekrar pile. Yukarı tuşuna, telefonun ses açma tuşu, ses açma tuşuna basarken arkadaşlar kablomuzu takacağız. Devam ediyoruz basmaya. Evet. Gördüğünüz gibi arada alt tarafta köşede e, download mode yazıyor zaten. Bu arada bilgisayarda gördü cihazımızı. Ekranda da zaten yazılım işaretleri geldi. Yazılım e, modu işaretleri geldi arkadaşlar. Download mode işaretleri geldi. E, şu an driverlar yüklendiği için e, ekranda model ve komport bölümünde yazılar gözükmüyor. E, biraz bekleyeceğiz. Driverlarını yükledikten sonra arkadaşlar o bölümde de görecektir. Driverlar neredeyse yüklendi arkadaşlar. Ee, bir tanesi de kullanıldı. Evet, o da yüklendi. Evet, yukarıda bakın model ve komport bölümünde model bilgisi gözüktü. Buradan seçiyoruz arkadaşlar. Seçtikten sonra bakın L G Up ekranı geldi. Bakın burada yukarıda modeli, detayları tüm hepsi yazıyor. İçinde bulunan versiyonu, İşte e, standby durumunda olduğunu, C O M portunu hepsini buradan görebilirsiniz. Burada açayım. Buradan hangi, hangi C O M portta gördüğünü görebilirsiniz. Bakın altta bir bölüm var. Refurbish, Upgrade ve Photo Upgrade var arkadaşlar. Ee, burada bunların üçünü de seçebiliyorsunuz ama K dört yüz, dört yüz otuz için arkadaşlar Refurbish özelliği çalışmıyor. Sadece Upgrade özelliği çalışıyor. O yüzden Upgrade'i seçeceğiz e, ve atacağız. Alt kısımda bin file yazan bölümden arkadaşlar yazılımımızı seçeceğiz. Şu üç noktaya tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra masa üstüne arkadaşlar yazılım dosyamızı seçiyoruz. Bakın beyaz dosya yazılım dosyamızda. Onu seçtik. K dört yüz otuz yazılımını. Bakın alt tarafta dosyamız seçildi arkadaşlar. Üst taraftan da arkadaşlar Upgrade'i seçiyoruz. Refurbish çalışmıyordu. Ve Start tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi K dört yüz otuzda arkadaşlar Refurbish özelliği çalışmıyor. Fakat diğer modellerde bu Refurbish özelliğini kullanabilirsiniz. Biz sadece Upgrade'i seçtik ve yazılımımızı başlattık. Yukarıdan e, ekrandan, üst ekrandan arkadaşlar ilerleme durumunu görebiliyorsunuz. Telefonun ekranından da bunu takip edebilirsiniz. Yazılım yüklenmeye devam ediyor. Ekranda zaten görüyorsunuz. E, C O M olarak görüyorsunuz. Yeşil yazıyla yazıyor arkadaşlar. Orada e, cihazınızın yazılım sırasında hangi C O M port olduğunu gözüküyor. Altta mavi bölümden de ilerleme durumunu görebiliyorsunuz. Şimdi biraz bekleyelim. E, bekledikten sonra bitecektir. E, bu bölümlerde hata veriyorsa arkadaşlar sıkıntı olabilir. Farklı yazılımları da deneyebilirsiniz. Bazen cihazın M M C'si de arızalı olabiliyor. O yüzden e, bu bölümlerde yazılım kesebiliyor. Ama genel anlamıyla K dört yüz otuza bu şekilde siz de yazılım atabilirsiniz. Dosyaları nereden bulacağız, nereden e, alacağız diyorsanız dediğim gibi videonun altında linki bırakacağım. Siz orada istediğiniz versiyonu, istediğiniz yazılımı indirip telefonunuza atabilirsiniz. E, tabii cihazlarınızda dışarıdan I M E I'yi attırmadıysanız ya da e, illegal bir işlem yapmamışsanız bu problem işlem sırasında bir problem çıkmayacaktır. Biraz bekleyelim, yazılım bitecektir. Zaten yüzde seksenlere geldi neredeyse. Evet, rebooting dedi. Cihaza yazılım atma işini bitirdi. Şu an cihazı reboot edecek. Tekrar açılacak cihazımız. Evet, cihazımız kapandı. Tekrar L G logomuz gelecek ve cihazımız açılacak. Cihazımız açılıyor. Bakın ekranda önce Android işareti çıktı. Erasing yaptı. Yani cihazımızı sıfırladı. İçindeki yazılım verilerini sıfırladı.
Cihazımızın açılmasını bekliyoruz. Zaten alt tarafta aygıt yeni olarak gördü. Bakın alt tarafta e, yeni bir aygıt bulduğunu söylüyor. E, cihazımız açılıyor. Burada gördüğünüz gibi yazılımımız bitti. E, cihazımız açıldı. Ekranımızı da tekrar açayım şöyle çift tıklayarak. Ha, tabii tekrar bir reboot ediyor. İki defa reboot ediyor arkadaşlar. E, önce yazılım için, sonra içindeki verinin silinmesi için tekrar reboot etti. Tekrar açılmasını bekliyoruz. Evet, cihazımız açıldı. Gördüğünüz gibi buradan bilgisayara güven dedim. Devam ediyorum. Bu kadar arkadaşlar. Basit bir işlem arkadaşlar. Ee, dediğim gibi e, bir sıkıntı ile karşılaşırsanız, e, bir problem oluşursa arkadaşlar lütfen bana yorumlardan yazın. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağım. Bu arada kanalıma abone olmayı, destek olmayı, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin, iyi günler diliyorum.